Yanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal düşünüyorum. Ölmemiş ki bir Kasım sabahı, ne bile bizimle beraber bir yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Erciyes'e, Ağrı'ya, ulusun egemen olduğunu haykıracağım, haykıracağım işte senin sustuğunca. Yolunda yürüyeceğim Atatürk. Ana baba, oğul kız, dere tepe bucak köy. Yeryüzü yaşamalarımla değil, oralarda senin gittiğince. Atatürk, taşıyacağım Çanakkale'de, Sakarya'da, Çankaya'da, al al senin taşıdığını. Yurdun gök ülküsü dalgalanırken senin bayrağını yücelteceğim, senin çıktığınca.
Bir güneş gibi doğdun vatanımın üzerine. Millet seninle güldü ilk devrimlerinle. İlk okuma yazmayı sen öğrettin bizlere. Bugün erdin milletin kültürün zirvesi. Baş öğretmen Atatürk yurdun ilk eğitmeni. Emanet aldık senden kurduğun cum- cumhuriyeti.
Bir gün sordum babama, Atatürk neden büyük? Çocuğum dedi bana, onu seviyor her.
Çok kötü bir zamandı. Uçurumdaydı vatan. O büyük kahramandı yurdumuzu kurtaran.
Onu biz değil yalnız, üstün tanır her millet. En büyük eseridir kurduğu cumhuriyet.
Kalbimiz sevgi dolu, yol gösteren o Türk'e, yolumuz onun yolu, bağlıyız Atatürk'e.
Saat dokuzu beş geçe, atam dolma bak dede. Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden geliyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar.
Ben doymadım.
Ben atama Doymadım, doysun kara topraklar.
Dokuzu beş geçe, İnanamıyorum Allah'ım atamın öldüğüne. Cesurdu, kahramandı, ulusunu çok severdi. Hepimizi bir anda
Yetim bırakıverdi. Onun yeniliklerini dünya takdir ediyor. Fikirleri sönmeden sonsuza denk gidiyor. Seni kaybettik atam, düştük çaresiz derde. Büyük Önder Atatürk şimdik Anıtkabir'de. Sonsuza denk gönlümüzdesin. Duyulacak her zaman güçlü sesin. Yeri dolmayacak milli şefimizsin. Seni unutmamız imkansız atam.
Dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de. Gözlerini kapamış bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Bizi kurtardın, sen bizim üstümüze güneş gibi doğdun. Sen, sen,
Yüksek sesle.
sen bizim vatanımızı kurtardın atam. Halkımıza özgürlük verdin. İyi ki yaşadın atam. Sen olmasaydın Türkiye'miz de olmazdı. Sen olmasaydın biz de olmazdık. Katlandıkça, acımasız yaşandıkça, çelik mavi gözlerinde her geçen gün ışığını çoğalttıkça, güzel vatanımızı kurtardığın anıldıkça seni yitirmedik ki. Dün olduğu gibi bugün de aklımdasın her an. Buna inan atam. Buna yüzyıllar geçse aradan sen her zaman anılan kutsal bir kahramansın.
on Kasım'da atam ayrıldı. Biz onsuz olmaz dedik. Günler, aylar, yıllar geçse bile hep izindeyiz atam. Seni hiç unutmayacağız. Senin yolunda yürüyeceğiz. Atam, sen ölmedin, toprağa gömülmedin. Bil bakalım neredesin, minicik kalbimdesin.
Mustafa Kemal düşünüyorum. Yelleri alevden al berete binmiş. Aşıyor ince dağları, engin denizleri. Altın saçlar dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Çok kötü bir zamandı. Uçurumdaydı vatan. O büyük kahramandı yüreğimizi kurtaran. Kalbimiz sevgi dolu yol gösteren o Türk'e, yolumuz onun yolu, bağlıyız Atatürk'e.
Bir güneş gibi doğdun vatanımın üzerine. Millet seninle güldü ilk devrimlerinle. İlk, ilk okuma yazmayı sen öğrettin bizlere. Bir gün, bugün erdi milletin kültürün zirvesi. Baş öğretmen Atatürk, yurdun ilk eğitmeni. Emanet aldık senden kurduğun cum- cumhuriyeti.
Melisa. Tebrik ederim.
Nasıl öğrettiniz onu? Vallahi billahi tebrik ederim.